Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Harika bir modeli sizler için hazırladım. Bu modeli sizlerle paylaşıyorum hanımlar. Modelim boncuklu, tek sırada biten harika bir model. Dilerseniz modelimize birlikte geçelim. Hemen şöyle modelimi göstereyim. Kaldığım yerden devam ediyorum. Şöyle aralarına üç tane boncuk sabitliyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Çeviriyorum. bir, iki, üç sefer tığıma doladım. Şurada ikili bir zincir var. Oraya girdim. bir, iki, üç, dört seferde kapattım. Bir zincir çektim. iki boncuk aldım. Bir örümcek kapattım. iki sefer, üç sefer tığıma doladım. Tekrar aynı yere girdim. bir, iki, üç, dört seferde kapattım. Bir zincir çektim. iki boncuk aldım. Bir örümcek kapattım. üç sefer tığıma doladım. Tekrar aynı yere girdim. bir, iki, üç, dört seferde kapattım. Çevirdim. Boncuklu örümceğe girdim. Bir sık iğne kapattım. bir, iki zincir çektim. Girdim. bir, iki zincir girdim. iki, iki zincir girdim. üç, dört, beş, altı, yedi.
İkinci boncuklu örümceğimize girdik. Bir sık iğne kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada iki zincir çekiyorum. bir, iki zincir. Alttaki zincire bir sık iğne battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sık iğne girdim. Bir boncuk aldım, kapattım. Sonraki kutuya girdim, sabitledim. Tekrar bir boncuk kapattım. Bir sonraki kutuya girdim, kapat, kapattım. Üçüncü boncuğumuzu aldık. Yine sıradaki kutuya girdim, kapattım. İkinciyi göstereyim hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Çevirdim. üç sefer tığıma doladım. Şurada ikili zincire bir, iki, üç, dörtlü bir trabzan girdim. Bir zincir çektim. iki boncuk aldım. Bir örümcek kapattım. Tekrar üç sefer tığıma doladım. Aynı yere girdim. bir, iki, üç, dört seferde kapattım. Ardından bir zincir çektim. iki boncuk aldım. Bir örümcek kapattım. üç sefer tığıma doladım. Yine aynı yere girdim. dört seferde kapattım. Tekrar çevirdim. Boncuklu örümceğe girdim. Bir sık iğne, iki zincir girdim. bir, iki zincir girdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İkinci örümceğe girdim. Bir sık iğne, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İki zincir çektim. Beşli zincire girdim. Bir sık iğne, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar bir boncuk aldım. Kutuya girdim, kapattım. İkinci boncuğu aldım. Kapattım. Kutuya girdim, kapattım. Üçüncü boncuğu aldım, kapattım. Sıradaki kutuya girdim, kapattım. Modelimi bu şekilde tamamlamış oldum hanımlar. Çok güzel, şık bir model oldu. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatabilmişim. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.